Merhaba sevgili çocuklar. Hiç düşündünüz mü? Allah'a nasıl dua etmeliyiz? Bazen yüksek sesle konuşmamız gerektiğini sanırız, değil mi? Oysa dua sadece dudaklarımızdan çıkan sözler değildir. Dua, kalbimizden gelen en içten dileklerdir. Tıpkı bir fısıltı gibi, kimsenin duymadığı ama çok güçlü bir konuşmadır. Allah bizim kalbimizdeki her şeyi bilir ve duyar. Küçük Elif de bunu yeni öğreniyordu. Bir gün çok istediği bir şey vardı ama bunu kimseye söyleyemiyordu. Gözlerini kapattı ve kalbinden Allah'a fısıldadı. Sözcükler ağzından çıkmasa da kalbi tüm samimiyetiyle konuşuyordu. Elif, kalbinin sesinin ne kadar güçlü olduğunu hissetti. Bu sadece ona ve Allah'a ait özel bir andı. Unutmayın çocuklar, Allah bizim en sessiz dualarımızı bile duyar. Kalbinizden gelen her dileği, her şükrü, her isteği ona fısıldayabilirsiniz. Hiçbir dua ona ulaşmadan kalmaz. Çünkü Allah, kalplerin fısıltısını duyan en iyi dostumuzdur. Kalbinizle dua ettiğinizde onun size ne kadar yakın olduğunu hissedeceksiniz. Bu kalpten kalbe bir konuşmadır.